Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bu videomuzda yine manyetik kuvvetten devam ediyoruz ama bu sefer bir manyetik alan içerisine atılan yüklü parçacığa etki eden manyetik kuvvetten bahsedeceğiz arkadaşlar. Yüklü bir parçacık herhangi bir manyetik alan içerisine atılırsa arkadaşlar bu parçacığa bir manyetik kuvvet etki eder. Bu manyetik kuvvetin de büyüklüğü F eşittir Q, V ve B formülüyle bulunur. Arkadaşlar Q ne? Bu parçacığımızın yükü. Coulomb cinsinden birimi. V ne arkadaşlar? Hızı metre bölü saniye cinsinden. B de manyetik alan Tesla ya da Weber bölü metrekare x de olur. O cinsten, Tesla cinsinden. Kuvvetimiz peki ne çıkacaktır buradan arkadaşlar? Kuvvetimizin birimi Newton, Newton diye yazabiliriz arkadaşlar, çıkacaktır. İşte yüklü bir parçacık manyetik alan içerisine atılırsa bu kuvvetin etkisine kalır. Burada bakalım sorumuza. Daha yönden bahsetmiyoruz. Az sonra yönden bahsedeceğiz. Sayfa düzleminde dik bir B manyetik alanına şekildeki gibi atılan KL parçacıklarına etki eden kuvvetleri sormuş bize arkadaşlar. F eşittir. Formülü şuraya yazalım da F eşittir Q, V, B formülümüz. Hemen yerine şurada eşittir'i koysak, K için eşittir'i koysak, Q yerine 2Q, V yerine 2V, B yerine 1B. Manyetik alanımız 1B. L'de arkadaşlar Q yerine 1Q. Eksi ya da artılı burada önemli değil. Eksi ya da artılı nerede önemli? Yön de önemli. Yani sağa mı kuvvet etki eder, sola mı? İşte onun sağ kuralıyla eksi ya da artı olmasına göre değişecek o. Peki devam arkadaşlar. Hızımız 3V ve manyetik alanımız 1B. Taraf tarafa orantıladığımız zaman herhalde 4 bölü 3 cevabını bulabiliyoruz arkadaşlar. Burada sadece bu yükleri etki eden kuvvetleri sormuş. Eğer iki tane şeyden bahsediyorum arkadaşlar. Bir parçacık manyetik alana dik girerse ona etki eden kuvvetimiz vardır ve QVB ile bulunur. Ama belli bir açı yapacak şekilde girerse arkadaşlar bunun dik bileşenini, yani manyetik alana olan dik bileşenini bulmamız lazım. Bu da arkadaşlar sinüsle bulunur. Yani QVB çarpı sinüs alfadan bulabiliriz. Peki eğer yüklü parçacığımız manyetik alana paralelse, aynı yönlü ya da zıt yönlü fark etmez. Manyetik alana paralel olduğu durumlarda arkadaşlar bu parçacığa kuvvet etki etmez. Bundan bahsetmiş bu sayfamızda da. Evet, bakıyoruz burada. Tek tek yapalım. Fx'ten başlayalım. F eşittir 2Q V B'de arkadaşlar. Birincide sinüse kosinüse hiçbir şeye ihtiyacımız yok. Ama ikincide bunun dik bileşenini bulmak zorundayız arkadaşlar. O da ne yapalım? Q'sunu bir yazalım. Ondan sonra arkadaşlar V'sini 2V olarak yazalım. B'sini yazalım. Burada bir de sinüs 30 derece yazalım arkadaşlar. Taraf tarafa orantıladığımız zaman sinüs 30 yerine 1 bölü 2 koyarsak herhalde 2 sonucuna ulaşmış oluruz.
Ne demiş burada? Manyetik alan içerisinde V hızıyla fırlatılan X, Y, Z yüklerinden hangilerine manyetik kuvvet etki etmiştir? Ne demiştik arkadaşlar? Mutlaka dik olması gerekiyor. Ya da belli bir açı yapıyorsa dikini bulmamız gerekiyor. Ama paralelse kuvvet etki etmez demiştik. Hemen direkt gözümüze ortadaki ikinci şıkkımız şu 1, 2, 3 diyelim. 2 gözümüze çarpıyor. Manyetik alanla yük birbirlerine paralel olduğu için arkadaşlar burada bir kuvvet etki etmez. Peki 1'e bakalım. Yükümüz sağa doğru bir hızla gidiyor. Manyetik alan içe doğru. Burada kuvvet etki eder. Burada da arkadaşlar üçüncüsünde de tamam aynı yönlü ya da zıt yönlü değil ama bunun bileşenini alabiliriz. Yani şu bileşeni aldığımız zaman manyetik alan dik bileşenini o bileşene etki eden bir kuvvet vardır. O yüzden hangilerine kuvvet etki eder? 1 ve 3'e kuvvet etki eder. Manyetik kuvvetin yönünü bulurken sağ el kuralıyla bulacağız yine arkadaşlar. Şöyle yapayım. Ben şuraya küçük bir açıklama yapayım. Şimdi arkadaşlar elimizde şöyle bir manyetik alan olsa, bu şekilde şöyle bir manyetik alanımız olsa, bu manyetik alana artı Q yüklü parçacığı V hızıyla atsak, bu parçacığa hangi tarafa doğru kuvvet etki eder? Arkadaşlar yine şu sol köşeye yazacağım ben bunları. 4 tane parmağımız manyetik alanın yönünde. Baş parmağımız yüklü parçacığın hızının yönünde. Avuç içi kuvvetin yönünde. Yani yukarı doğru bir kuvvet etki eder. Yukarı doğru bir kuvvet etki ettiği için de ne yapacaktır bu yüklü parçacığımız? Yoluna devam edemeyecek. Bu tarafa doğru ne yapacaktır? Sapacaktır. Eğer elimizde eksi yüklü bir parçacık olmuş olsaydı, eksi Q yüklü parçacığımız var. Onu da yine V hızıyla manyetik alan içerisine attık. Arkadaşlar yapıyoruz yine. 4 tane parmağımız manyetik alanın yönünde, yani içe doğru. Baş parmağımız hızın yönünde. Avuç içi yukarı doğru baktığı yer kuvvet demiştim ya az önce. Burada eksi yük olduğu için avucun içi değil, avucun tersi. Yani aşağı doğru bir kuvvet etkileyecektir. O zaman şunu söyleyebilir miyiz arkadaşlar? Yine ben buraya yazayım. 4 parmak yazdım buraya. Arkadaşlar baş parmak, avuç içi, buna ne yazalım arkadaşlar? Avuç dışı yazalım ya da tersi dışı aynı şey. Hemen işlemimizi yapalım. 4 tane parmağımız kimin yönünde doğrultmuştuk? Manyetik alanı. O zaman 4 tane parmağı manyetik alanı yönünde. Sembolü B. Baş parmağımız kimin yönünde? Hızın yönünde. Yani parçacığı attığımız hızın yönünde. Hızın yönünde sembolü V. Avuç içi artı yükleri etki eden kuvveti gösteriyor. Avucun tersi de eksi yükleri etki eden kuvveti. Böyle anlayın oradaki sembollerden. Artı yükleri etki eden kuvveti gösteriyor. Eksi yükleri etki eden kuvveti gösteriyor arkadaşlar. Bu şekilde bir sapmaya ne yapacaktır? Uğrayacaktır arkadaşlar.
Devam ediyoruz. Burada da yine aynı şekilde neydi arkadaşlar? 4 tane parmağımız manyetik alanın yönünde. Baş parmağımız bu yüklü parçacığın hızının yönünde. Artı yüklü parçacık olduğu için avuç içi bize doğru. Bize doğru ne olacaktır arkadaşlar? Artı Z olacaktır. Yani kuvvetin yönü de artı Z yönünde olacaktır. Burada yine benim o anlattığım şeylerden bahsetmiş. Ne diyor arkadaşlar? İşte dört parmağım içe doğru, hız sağa doğru yukarıya sapıyor. Eğer yükümüz demeyeyim de parçacığımız diyeyim. Parçacığımız yüksüzse, yükü yoksa hiç sapmadan yoluna devam eder. Parçacığımız eksiyle yüklüyse aşağıya sapar, artıyla yüklüyse yukarıya sapar. Bundan bahsetmiş. Şimdi geldik arkadaşlar burada. Çembersel eğer bir parçacığı yeterince büyük bir manyetik alan içerisine atarsak bir çembersel yörünge çizer. İşte bu çembersel yörünge çizerken çizmiş olduğu bu çembersel yörüngenin yarıçapını biz nasıl bulacağız? Arkadaşlar burada iki tane kuvvet var. Bir, bizim az önce size söylemiş olduğumuz işte bir parçacığı etki eden QVB şeklindeki manyetik kuvvet var. F manyetik kuvvet neydi arkadaşlar? Man diye yazıyorum. Manyetik kuvvet olduğunu hatırlayın. Q, V, B. Bir de çembersel hareket yapan cisme etki eden merkezcil kuvvet var arkadaşlar. O hareketi devam ettirmesi gereken, eğer o merkezcil kuvvet olmasaydı direkt devam edip gidecek. Çembersel yörünge çizmeyecekti. O da arkadaşlar M çarpı V kare bölü R'lik bir merkezcil kuvvetimiz var. İkisi birbirlerine eşit olsun ki sürekli aynı yörüngede, aynı büyüklükte hızla, hızı da değişmeden tabii sürtünme falan da yok. Büyüklüğü, hızının büyüklüğü değişmeden sürekli aynı yörüngede dönsün. Bunları birbirlerine eşitlediğimiz zaman Q V B ile M çarpı V kare bölü R'yi birbirlerine eşitlediğimiz zaman arkadaşlar V ile karesi gitti. Buradan çıkan sonuç şudur. R eşittir M çarpı V bölü Q çarpı B. Buna ne diyoruz arkadaşlar? Hani mavi küba falan dediğimiz formül var ya. İşte bu yüklü parçacığın çizmiş olduğu yarıçap, R yarıçapı bu şekilde mavi küba formülüyle bulunur. Biz çembersel hareketlerin çizgisel hızın formülünü biliyoruz. Çizgisel hızımız neydi arkadaşlar? 2, hatırlamaya çalışın. 2 pi r bölü t idi. Çembersel hareketteki bu formülümüzü hatırlarsınız. Yerine koyarsak R eşittir M çarpı V yerine 2 pi R bölü T bölü QB'den arkadaşlar. Biraz işlem yaparsak burada R ile R'ye gidecektir. Periyodu çekersek ne çıkar buradan? 2 pi M bölü QB formülü çıkmış olur. Peki bu nedir hocam? Bu da çembersel hareket yapan cismin sahip olmuş olduğu periyot. Yani bir tur için geçen süreyi de bu şekilde bulabiliriz arkadaşlar. Bir sene, hatta 2000 yanlış hatırlamıyorsam 16 yılıydı. O sene ÖSYM böyle bir soru sordu. İşte Q yüklü bir parçacık B manyetik alanına girerse kütlesi M iken çizmiş olduğu çembersel yörüngenin periyodu hangi bağıntıyla bulunur diye arkadaşlar.
Cevabımız da 2 pi m bölü QB idi. Böyle bir sorumuz gelmişti. Belki bu sene şöyle bir soru gelebilir belki. İşte çizmiş olduğu periyot neye bağlı? Kütlenin artmasıyla artar. Q'nun artmasıyla azalır. B'nin artmasıyla azalır. Yani şu kavramımıza, kuralımıza göre belki yorum da gelebilir arkadaşlar. Geçiyoruz. Mavi kübayı unutmuyoruz. Çizmiş olduğu yarıçap. Evet, burada verilmiş bunlar arkadaşlar. Şimdi manyetik alan şekildeki gibi fırlatılıyor. X, Y yüklerinin yörüngelerini çiziniz demiş. Artık yönü öğrendik ya. 4 tane parmağımız manyetik alanın yönünde. Baş parmağımız hızın yönünde. Avuç içi sola doğru. Buna tabii manyetik alan içerisine girdikten sonra arkadaşlar sola doğru bir kuvvet etki edeceği için ne yapar? Bu tarafa doğru ne yapacaktır? Sapacaktır. Burada dört parmağımız ikinci şekilde manyetik alanın yönünde. Baş parmağımız hızın yönünde. Bu da içeriye girdikten sonra kuvvet aşağı doğru olduğu için bu tarafa doğru bir sapmaya uğrayacaktır diyoruz. Yakın bir zamanda çıkan bir soruydu yanlış hatırlamıyorsam. Ne demiş bize arkadaşlar? Biraz büyütürsek şöyle. N'den S'e doğru bir manyetik alanımız var. Bir şekilde bir manyetik alanımız var. İkincisinde de arkadaşlar artıdan eksiye doğru bir elektrik alanımız var. Birincisinde manyetik alan B diyelim. İkincisinde elektrik alan E diyelim. İkisinde de yüklü parçacığı manyetik alan içerisine atmışlar. Yüklü parçacıklar manyetik alan içerisine böyle giriyor, V hızla giriyor, böyle giriyor, V hızla giriyor. Arkadaşlar farz edin artı yüklü parçacık. Proton, proton demiş zaten artı yüklü parçacık. Gerçi giriyorlar arkadaşlar. Tabii ki elektrik alan bu yüklü parçacığa bir kuvvet uyguladığı için tabii ki sağ tarafa doğru sapacaktır. Sağ tarafa doğru kuvvet etki ettiği için bu yükün hızı da ne yapacaktır? Artacaktır arkadaşlar. Hızı ne yapar? Elektrik alan kuvveti sayesinde hızımız artar. Ama az önce ben size arkadaşlar, yüklü parçacıkla alakalı ne demiştim? Manyetik alan içerisine giren yüklü parçacık aynı hızla sürekli ne yapar? Döner. Hızının büyüklüğü ne yapmaz? Hiç değişmez. Büyüklüğü ama yönü değişti ama büyüklüğü değişmez demiştim. Yeterince büyük bir manyetik alan arkadaşlar ve tabi yerinde çekim alanı da önemli değilmiş. İçeriye girdikten sonra ne yapacaktır? Sürekli dönme hareketi yapacaktır. Tabi hangi tarafa doğru döner derseniz büyük bir manyetik alanda dört parmak manyetik alan hız yukarıya içeriye doğru sürekli bu şekilde dönme hareketi yapacaktır. Dönme hareketi yaparken hızının büyüklüğü ne yapmayacaktır? Değişmeyecektir arkadaşlar. Değişmez, değişmez diyebiliriz. Oradan B şıkkı doğru cevap olarak karşımıza çıkacaktır.
Evet arkadaşlar, manyetik tork da işte tele etki eden kuvvetin etkisiyle bir döndürme oluşuyor orada. Bu döndürme etkisi, bu kuvvetin döndürme etkisiyle biz ne yapıyorduk? Mekanikte tork diyorduk. Burada da manyetik alanda da bu kuvvet etkisiyle bir tork oluşur. Şöyle yapalım. Şu üzerinden gittiğim, biraz büyütelim arkadaşlar. Şu üzerinden gittiğim, kırmızıyla gittiğim teli gördünüz. Manyetik alan sağa doğru, telden geçen akım yukarı doğru, içe doğru bir kuvvet etki eder. Bak buraya yazmış arkadaşlar. İçe doğru bir kuvvet etki eder. Şu çizmiş olduğum teli gördünüz arkadaşlar. Kırmızıyla üzerinden gittiğim teli. Manyetik alan sağa doğru, akım aşağı doğru, bize doğru bir kuvvet etki eder. Sanki arkadaşlar dönme ekseni ortada olacak şekilde arabanın direksiyonu gibi ya da tutmuşsunuz sağ taraftan itiyorsunuz, sol taraftan çekiyorsunuz. O 3 eksen etrafında bir dönme olayı gerçekleşir. Ve bu dönme olayı sonucunda arkadaşlar F çarpı D bölü 2'den ve yine F çarpı D bölü 2'den bunları da tabii toplayacak şekilde bir manyetik torkumuz oluşur. Manyetik tork böyle yamuk yumuk bir T ile gösteriyoruz arkadaşlar. Ben size en son çıkmış halini, formül halini göstereyim. AB. Aklınızda böyle kalabilir. AB formülü. Nedir arkadaşlar AB? İşte bu kapalı bir alandaki tel çerçeveye etki eden manyetik tork, dönme ekseni tabii etrafında dönerken etki eden manyetik tork. A yüzey alanı arkadaşlar. B manyetik alan içinde bulunduğu. I de telden geçen akım. T de arkadaşlar manyetik torkumuzu bize verir. AB formülünü yaparız. Eğer telde bir sarım, bir sarım, bir sarım daha varsa buraya çarpı N. Niye N? Sarım sayısını da buraya ilave edebiliyoruz arkadaşlar. Burada yine aynı şekilde ne demiş bize? Manyetik torku bulunuz demiş. Formülümüz neydi? AB. Kaç sarım var? Bir sarım var. O zaman N'i yazmaya gerek yok. A yerine arkadaşlar şu taramış olduğum alanı görüyorsunuz. Bu alanı bulup buraya yazmanız gerekiyor. Nedir arkadaşlar o alan? N'i işte 1, boyu 2 çarptığımız zaman 2 kere 1, 2 metrekarelik bir alanımız var. Manyetik alanımız 2 Tesla çarpı geçen akımımız 5 amper. Buradan çarptığımız zaman arkadaşlar 20 Newton'luk bir kuvvet, Newton çarpı metrelik bir tork etki etmiş oluyor arkadaşlar. Çok sayısal soruları geçelim. Geleceğini ben zannetmiyorum. Arkadaşlar burada ne diyor bize? Hemen şöyle biraz büyütelim ve ortalayalım. Sayfa düzlemindeki dik manyetik alanda sayfa düzleminde yerleştirilen çerçeveden belirtilen yönlerde akım geçmektedir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Arkadaşlar zaten şıkları tek tek deneyeceğiz. Sanki 5 tane soru çözüyormuş gibi olacağız burada. Başlayalım. Bir yerden başlayalım.
Ne demiş bize? XY teline demiş. XY telini hemen bulalım arkadaşlar. XY teli yukarıdan aşağıya bir XY teli. Eksi X yönünde bir kuvvet etki eder. Tellere etki eden kuvveti biz nasıl buluyorduk? 4 parmak manyetik alanın yönünde, baş parmak akımın yönünde arkadaşlar aşağı doğru, kuvvet sola doğru. Bir daha 4 parmak manyetik alan, baş parmak akım, kuvvet sola doğru. Sola doğru bir kuvvet etki eder. Eksi X yönünde bir kuvvet etki eder. O zaman arkadaşlar A şıkkımız doğrudur. Yanlış bulacağız. ZT teli. ZT telinden geçen akım yukarıya doğru. Manyetik alan bize doğru. Akım yukarı doğru, kuvvet sola doğru. Sola doğru bir kuvvet etki eder. Tabii ben şöyle döndüğüm için sola doğru ama sayfa düzlemine baktığımız zaman tabii ki sağa doğru bir kuvvet etki eder. Ve arkadaşlar artı x yönündedir. Bu da doğrudur. Bu doğruydu zaten. X, Z teline etki eden kuvvet artı y yönündedir. X, Z telinin üzerinden kırmızıyla gidiyorum. Dört parmak bize doğru, baş parmak akımın yönünde, kuvvet yukarı doğru, yukarı doğru bir kuvvet etki eder. O da artı y yönü oluyor arkadaşlar. Bu da doğrudur. Şimdi D şıkkını atlıyorum. E şıkkına geliyorum. X, Y ve Z, T tellerine eşit kuvvet etki eder demiş arkadaşlar. X, Y'ye bakalım. Aşağı doğru. Z, T'ye bakalım yukarı doğru. Buradan geçen akım eşittir. F eşittir bilden. Aynı manyetik alan içerisindeler. Aynı büyüklükte akım geçiyor. Tellerin boyları da aynı. O zaman bu tellere etki eden kuvvetlerin büyüklüğü. Tabii şurada eşit büyüklükte kuvvet diyecekler herhalde. Onu unuttu. Büyüklükte kuvvet yönleri zıt ama büyüklüğü eşittir. Buna da doğru kabul edelim. Şunu da doğru kabul etmiştik. D'ye geldik arkadaşlar. Çerçeve Y ekseni etrafında döner arkadaşlar. Sağa bir kuvvet çekiyor, sola bir kuvvet çekiyor, yukarı bir kuvvet çekiyor. Bir de şu parçalara etki eden kuvvetlerimiz var. Onların da bileşkesini aldığımız zaman yukarı doğru kuvvet kadar olur. Ve net kuvvet burada ne oluyor arkadaşlar? Sıfır oluyor. Net kuvvet burada sıfır oluyorsa döndürme etkisi diye bir şey olmaz. O yüzden tel çerçeve Y ekseni etrafında dönmez arkadaşlar. Yanlış cevabımızı buradan da bulmuş olduk. Aynı şekilde ne diyor bize? Hemen B manyetik alanının sayfa düzlemine konulan çerçeveden I akımı geçiyormuş arkadaşlar. Buna göre demiş hangileri doğrudur? Çerçeve X ekseni etrafında döner demiş arkadaşlar. Hemen akımımıza geçiyoruz. Yukarıdan aşağı şöyle bir akımımız var. Böyle bir akımımız var. Bu şekilde bir akımımız var. Hemen bakalım arkadaşlar. Ters yazdık galiba akımları. Şöyle giren bir akımımız var. Bu şekilde ve bu şekilde dönen bir akımımız var. Şuradan başlayalım arkadaşlar.
4 tane parmağımız manyetik alan yönünde, baş parmağımız aşağı doğru, kuvvet bize doğru. Yani bu tele etki eden kuvvet bize doğrudur. Peki Y, X'e şu parçaya geldik. Şu üzerinden geçtiğim parçaya geldik arkadaşlar. 4 tane parmağımız manyetik alan yönünde, baş parmağımız akım yönünde, kuvvet içe doğrudur. İçe doğru da bir kuvvetimiz var. O zaman ne yapacaktır? Bu eksen etrafında, y ekseni etrafında biri çekiyor, biri itiyor, dönecektir. X ekseni etrafında değil arkadaşlar, y ekseni etrafında ne yapar? Döner. I akımı artarsa tork artar. Zaten torkun formülü biliyoruz arkadaşlar. Neydi? AB formülümüz vardı. Burada I akımının artması torku ne yapacaktır? Artıracaktır diyebiliyoruz. Yine burada da arkadaşlar tel çerçeve ile manyetik alanın doğrultuları birbirlerine paralelse ancak o zaman kuvvet etki eder. Yani ikincisinde ve üçüncüsünde Y ve Z'de manyetik alan ile teller birbirlerine dik. Manyetik alan ile teller birbirlerine dik olduğu için Y ve Z'de bu tork ya da kuvvet etki etmez ya da net kuvvet sıfırdır, net kuvvet sıfırdır, tork etki etmez Y ve Z'de ama X'te manyetik bir tork etki eder arkadaşlar. Bunu bu şekilde notlarınızı alabilirsiniz. Yine torku buldurmaya çalışmış burada. Yine arkadaşlar formülü yerine koyduğumuz zaman çıkacaktır. Arkadaşlar manyetik tork ve yüklü parçacıkların manyetik alan içerisinde hareketini burada bitiriyoruz. Daha sonraki dersimizde indüksiyon akımı diye, öz indüksiyon akımı diye devam edeceğiz arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar, iyi günler.